Geleneksel çupra avımızda kalkış yapacağımız iskeleye yaklaşmak üzereyiz. Teknemiz şurada bizi bekliyor.
Çarşaf.
Deniz çarşaf gibi. Dostum Aydın burada. Hasan abi sırtlandı termosu.
Dolduracağız.
Bugün doldurmayı düşünüyoruz. Hava gerçekten çok güzel. Mükemmel bir gün batımı. Geleneksel çupra avımızda ilk çuprayı yine Aydın aldı. Helal, ele sağlık. Aydın in the house.
Evet. Hemen arkasından Keyo tutturdu. Yeni kamışını deniyor bu arada.
Yeni kamışı deniyoruz ve yeni denediğimiz lokalı kolumuz vardı.
Ekran gitti, çekiyor değil mi ki? Tamam.
Aynen hocam. O iyi kafa atıyor, bayağı iyi kafa atıyor.
Evet. Helal be, helal be. Oo, oo. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar, şuna bakın. Vay, tebrikler Keo. Şuna bir bakar mısın ya? Takoz bu ya. Bildiğin takoz tutmuşsun başkan. Boncuklu kol mu?
Evet, evet boncuklu kol.
Yine mi boncuğa vurdu? E, tebrikler ya.
Bereketli olsun. Herkese rast gelsin. Ve tabak gibi porsiyon bir çupra daha geldi.
Evet.
İğneniz keskin, misinanız gergin olsun. Aydın Başkan durdurulamıyor. Bu penza mısın mübarek? Rızkını bekleyen herkese rast gelsin. Rocksteady ve Bebop'tan Rocksteady burada.
Evet.
Allah Allah.
Hemen hemen kardeşini de aldık oradan.
Güzel. Aslan Balık ekibi formda şu sıralar.
Aslan balık shimano.
Yemli balık avımız, çupra avımız son hız devam ediyor. Geleneksel her yıl yapıyoruz bunu. Bu aylarda, bu zor şartlarda, bu rüzgarda dostlarımız martılarla Ali Kaptan ve Hasan Kaptan'la birlikteyiz. Herkese rast gelsin.
İnşallah tahmin ettiğimiz balık değil, vatoz diye düşünüyoruz ama değildir inşallah.
Vatoz gibi geliyor ama yani çuval gibi geliyor abi.
Yapma ya. Deme ya.
Ve bayağı güçlü.
Baya büyük değil mi?
Yok ağ değil abi. Balık.
He?
Balık. Yani ucunda canlı bir şey var hissediyorum aynen.
Var değil mi? Demek yeme de vurabiliyor.
Evet, yeme vurdu sanırım abi. İki karides, en alta da palamut takmıştım.
Bakalım ne oldu.
Boncuklu üçlü dip takımla.
<laughs>
Tabii üstte, en üstte zoka var.
Vatozu yukarı mı alıyorsunuz abi yoksa kolu mu kesiyorsun? Yok, takım önemli değil de hayvanı zede.
Ee, tekrar salarız zaten abi. Salma videosu çekebiliriz.
Aynen.
Bu arkadaş kimmiş merak ediyorum şu an.
Vatoz değil mi? Değil mi ya? Belki başka bir şey ama yok, vatoz ya.
Abi kaya çekiyorum sanki şu an bildiğin yani.
Baş... E yani ben ümit ediyorum şöyle bir kafa atsa car diye bir indirse. Aynen.
Yaklaştı sanırım biraz daha.
Olabilir.
Aynen.
Çünkü çok derin bir yerde değiliz. kırk metredeyiz. kırk kırk beş metre. Oo, benimkine de vuruyor bakın, bakın bu arada. Keo'dan ayrı. Oltamızın ucuna şöyle bir gösterelim. Bir gösterelim nasıl vurduğunu. Herhalde üstünde. Keo şöyle bir koyacağım ben. Sen al. Aynen. Bir dene bakalım üstünde mi? on kilosu var mı dersin? Gerçi bunun beş kilosu da aynı böyle basar. Bir de bakıyorum kaya çekiyoruz. Evet. Efendim Aydın. Evet, bizim oltada bu arada istavrit çıkmış.
Evet gördüm. Gördüm vatoz.
Vatos mu abi?
Üzülerek söylemek zorundayım, vatoz.
Evet.
Evet, onu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda çekiyorum ama. Hayvan belki bizi gördü mü?
En alt iğneden mi?
Abi ona kakuş geçirmesek ölür hayvan.
Aynen geçirmeyelim istersen abi.
Dur abi dur.
Biz misinemizi mi keselim, nasıl yapalım?
Kakuş öldürmez mi?
Tamam, patladı zaten, çıktı.
Ha tamam, neyse gitti, süper.
Tamam.
İğneyi götürdü. Vallahi böyle ayarlasan olmaz.
Aynen.
Aynen.
Çok yorucuydu.
En alttaki iğnemizi gösterelim.
Sadece yorucuydu.
Ele sağlık. Olsun.
Zevkliydi. Evet, çok zevkliydi.
Zevk aldım yine.
Aksiyon güzeldi.
Tahmin de etmiştik zaten vatoz olduğunu. Sıkıntı yok. Ele sağlık kardeşim, tebrikler.
Neyse, o yine benim.
Bu arada kamışı da denemiş olduk.
Evet, kamış çalışıyor abi.
Yani iyi değil mi? Kalama alan bir...
Kol da sağlammış bu arada.
Aynen.
Az sokaklık <laughs> dip takım iyi çalışıyor.
<laughs> Teşekkürler. Boncuklu kol ve boncuğa vurdu diyoruz.
Evet, <laughs> konuşuyor burada her yerde.
Herkese rast gelsin. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Herkese rast gelsin.
Evet. Evet.
Vatozun patlattığı iğneyi es geçtim.
Geri mi attın?
Aynı, aynı takımı, iki tane yemim duruyordu da. Olduğu gibi aynı yemleri attım ve bir tane çupra aldım.
Devam etti. Tebrikler ve çuprayı aldı. Vatozdan sonra en alttaki dip takımını kopturttuktan.
Aynen. Gördüğünüz gibi kurşundaki hırsız iğnem yok.
Demek ki çalışıyor. Devam edebilirsin.
Aynen çalışıyor. İkili devam edeceğim.
Ele sağlık.
Biz oka tekli.
Tebrikler kardeşim. Aynen. Ele sağlık herkese.
Rast gelsin. Evet. Hasan abi. Dubleler, dubleler. Çifter çifter çuplalar.
Duble. Boncuklu kollar silah gibi iş yapıyor dediği gibi. Mermi mermi. Herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin.
Maşallah maşallah. Gerçekten takoz. Ne takozu bu? Tır takozu.
İstavrit alıyor.
Oo!
Bu şanstır ve şans yanımızda bugün.
Hasan abi İskenderun'dan mı çıktı, şeyden mi çıktı?
Evet arkadaşlar.
Bademli'den.
Avımızın sonu. Çok yakışıklı arkadaşlarımız var.
Altı tane aldım.
yirmi dört.
Burada da var.
Hangi takımları kullandın?
Japon iğneler var bizde. Hepsi Mesela bak bir yan tarafta tekne vardı.
Murat'ta da var.
Yani yine müşterilerimiz. Onlarda bu kadar balık yoktu ama balık öyle bir vuruyor ki çok hassas.
Na, na, nazik.
Yani balık langırt elini indirmiyor başkan. Çok mücadele. Onda da işte bizim keskin iğneler avantajlı oldu. Keskin iğne olmasına rağmen arada bir kolu değiştirdi. Çünkü çupra bu ya. Elinden çıkart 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 ille önünü zedeliyor. Yani iğnen keskin olmazsa çok büyük sıkıntı.
Ben geçen senden almıştım abi şu
Evet, Japon iğneleri. O kolda var mı?
Misinanız gergin, iğneniz keskin olsun.
Kartondaki kolları getir göster. Kalanları falan. Eşi çantadaki kolları bir getir.